Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir tığ işi örgü çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Farklı, değişik bir model arkadaşlar. Çeyizlik yeleklerinizde özellikle muhteşem duracak bir model. Hem sık iğne ile yapıyoruz modeli hem de hızlı ilerliyor arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz sık iğne ile yapılan örgüler yavaş ilerler ama bu örnekte çok hızlı ilerleyen, hem sık iğne hem hızlı ilerleyen bir örnekten bahsedeceğim. Tabii ki siz bu modelden, ben yelek üzerinde çalışacağım, sizlere yelek üzerinde göstereceğim. Ama bu modelden siz şahane etol şallar yapabilirsiniz. Tığ işi bluzlar yapabilirsiniz. Tunikler yapabilirsiniz. Hırkalar yapabilirsiniz. Tığ işi örgülerinizde kısaca muhteşem duracak, farklı duracak bir model. Modelimizin yapımı için hanımlar şöyle simli alize şal ipim var. Siz dilediğiniz marka ip kullanabilirsiniz. Sadece tığ ve yaptığınız örgülerde ipinizin ince olmasına dikkat edin. Şöyle renk numarasına gelince 541 hanımlar, şöyle simli ip. Evet, tığım ise her zamanki kullanmış olduğum emektar tığım 7 numara 1.30 milimlik tığım. Evet arkadaşlar, modelimizin yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni, yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, modeli kurmak için 13 ve katlarında zincirler çekip trabzanlar yapabilirsiniz. Her bir modelimiz 13 ve katlarından oluşuyor. Yelek yapacak olanlar için 13 ve katlarında zincirlerden sonra kenardaki kenar patı, kenar trabzanını 13 ve artı katlarında eklemeniz yeterli gelecektir. Evet, buyurun, dilerseniz modelin yapımına geçelim. Yapacak olan arkadaşlarıma buradan kolay gelsin. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya 5 tane zincir çekiyoruz. Tığımızın başına 3 defa ipimizi aldık. Buraya kenar patı oluşturuyoruz. Hemen bu kısma değil diğer kısma batıyorum. Burada ilmeklerimi tığımdan ikişer ikişer çıkartıp dörtlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Yine sıradaki trabzanıma giriyorum. Burada 1, 2, 3, 4 de ilmeklerimi ikişer ikişer çıkartıyorum. Tekrar tığımın başına 3 defa ipimi alıyorum. Yine buraya trabzanlarımızı yapıyoruz.
Kenar patı için trabzanlarınızı siz isteğinize göre daha fazla, daha az yapabilirsiniz. 2, 4, 5. Şöyle 5 tane kenar trabzanı benim için yeterli gelecektir. Tabii ki siz buraları 7-8 olarak da yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincirimi çektim. Tığımın başına 2 defa ipimi aldım. Hemen buradan 2 tane ilmeğimi şöyle alıyorum. Burada ikişer ikişer ilmeklerimi örüp 3'te çıkarıyorum. Yani üçlü trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Burada zincirimiz var. Burada ikili trabzanımız var. Hemen üçlü trabzanımız var. Pardon. Üçlü trabzanımdan girdim sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle 6. Yedinciyi ise hemen şöyle 2 tane ilmeğimden aldım. Bu şekilde kaydırma yaptım, kapattım. Hemen şöyle çeviriyorum. Burada 5 tane zincirimizin içine giriyorum. Burada yine sık iğneler yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sık iğne yapıyorum bu kısma. Buradan hemen diğer başlamış olduğum sık iğnemin tepesinden kaydırma tekniğiyle bu şekilde birleştirdim. Tığımın başına bir defa ipimi aldım. Şimdi şöyle bu kısma sık iğneden oluşan bir yaprak yaptık. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5. trabzanıma girdim. Burada 2'de çektiğim bir tane trabzanımı yaptım. Şöyle. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincirimi çektim. Tığımın başına 2 defa ipimi aldım. Hemen buradan 2 ilmeğimden aldım. İpimi çıkardım. İkişer ikişer ilmeklerimi çıkarıp üçlü trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim. Üçlü trabzanımın içine yine 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yedinciyi hemen şöyle iki tane ilmeğimi aldım. Kaydırma tekniğiyle kapattım. Şimdi diğer zincirimin içine girdim. 1, 2, 3, 4, 5 6 7 8. 8 tane trabzanımı yaptım. Diğer ilk başta yapmış olduğum sık iğne, pardon, sık iğnemi yaptım 8 tane. Diğer yapmış olduğum sık iğneye girdim. Kaydırma tekniğiyle kapattım. Tığımın başına 1, 2, 3. 3 defa ipimi doladım. Şöyle yan yana 2 tane sık iğneden oluşan yaprak yaptık. Burada tekrar 1, 2, 3, 4, 5. 5. trabzanımdan girdim. İlmeklerimi ikişer ikişer çıkardım. Dörtlü trabzanımı yaptım. 1, 2, 3. Yine sıradaki trabzanıma girdim. 1, 2, 3, 4 de çıkardım. Yine tığımın başına 3 defa ipimi aldım. Sıradaki trabzanıma girdim. Dörtlü trabzanımı. Tığımın başına 3 defa ipimi aldım. Yine sıradaki trabzanıma girdim. 4'te çektiğim trabzanımı yaptım. Şöyle. Burada tekrar örnek yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Tığımın başına 2 defa ipimi aldım. Buradan 2 tane ilmeğimi alarak ikişer ikişer ilmeklerimi ördüm. 3'te çektiğim trabzanımı. Bir tane zincirim. Hemen üçlü trabzanımın içine 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yedinciyi hemen şu kısımdan girdim, kaydırma tekniğiyle kapattım. Hemen şöyle çeviriyorum örgümü. 5 tane çekmiş olduğum trabzanıma 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sık iğnemi yaptım. Yine buradan kaydırma tekniğiyle kapattım. Tığımın başına bir defa ipimi aldım. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. 5. trabzanıma hemen 2 de çektiğim trabzanımı yaptım. Yine yanına bir tane daha yaprak yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 defa tığımın başına ipimi alıyorum.
3'te çektiğim trabzanımı yapıyorum. Bir zincir, sık iğnelerimi yapıyorum. 1 2 3 4 5 6. Hemen birini de bu kısımdan kaydırma tekniğiyle 7.'yi yaptık. Diğer zincirime geçtim. 1 2 3 4 5 6 7 8. Hemen diğer sık iğnemin içine girdim, kapattım. 3 defa tığımın başına ipimi aldım. Şöyle aradaki ara trabzanlarımı yapıyorum şimdi. Dörtlü trabzanlarımızı yapıyoruz. 1 2 3 4 5. 5. trabzanımdan girdim. 4'te çektiğim trabzanımı yaptım. 1 2 3. Yine sıradaki trabzanıma girdim. Yine trabzanımı yaptım. 3 tane tığımın başına ipimi aldım. İkişer ikişer ilmeklerimi ördüm. 3 tane yine sıradaki trabzanıma girdim. Ara trabzanımı oluşturdum. Şimdi arkadaşlar bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Ben diğer örneğimi de sizler için yapıp tekrar diğer dönüşünü göstereceğim. Evet, ben diğer örneğimi de tamamladım. Şimdi burada 3 tane tığımın başına ipimi aldım. Kenar trabzanlarımı yapacağım. Şöyle sayıyorum burayı. 1, 2, 3, 4, 5. 6.dan girdim arkadaşlar. Burada ben saymadan yaptığım için, hesaplamadan yaptığım için fazla trabzanım kaldı. 1, 2, 3. Yine hemen yandaki trabzanıma girdim. Trabzan. 1, 2, 3. Buraya 4 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Burada 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Şimdi burası dörtlü trabzan, ikinci sıramız ikili trabzan olarak gidiyor. Şimdi tığımın başına ipimi aldım. Buradaki trabzanlarımı zincirim ile birlikte ikili trabzan olarak örüyorum.
Evet, bu şekilde. Şimdi burada şöyle bir tane zincir çekiyorum. Hemen bir tane sık iğne atladım. Diğer sık iğneme girdim. Bir kaydırma tekniğiyle ilerliyorum. 2 3. Şöyle 3 tane sık iğnemi kaydırma tekniğiyle 3 tane ilerledim. 1 2 3 4 5 6. 6 tane zincir çektik. Şimdi buradan sayıyoruz. Şu kenar kısımdan bir tane sık iğne atladık. 1 2 3. Hemen şu kısımdan giriyorum. Yine kaydırma tekniğiyle 1 2 3 sık iğne ilerledik. Burada bir tane zincirimi çektim, tığımın başına ipimi aldım. Aradaki ara trabzanlarımı şöyle 4 tane trabzanım var. Şöyle 1 2 3, şuradan hemen giriyorum. Trabzan yapıyorum ikili. 1 2 3, dördüncüyü de hemen şu kısımdan giriyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Arada bir tane zincir çekiyorum. Hemen buradan bir tane sık iğne atladım. Diğerinden kaydırma tekniğiyle 1 2 3 tane sık iğne ilerledim. 1 2 3. Şöyle dördüncü sık iğnemi de ilerlemek istiyorum. Şöyle dördüncüyü de ilerliyoruz arkadaşlar. Burada 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektik. Şimdi burada 4 tane ilerlemiştik. Tekrar şuradan sayalım. Bir sık iğne atladık. 1 2 3 4. Hemen 5. sık iğnemden giriyorum. Kaydırma tekniğiyle ilerliyorum. Burayı tekrar alıyorum. 5. sık iğnemden şöyle bu kısımdan saydım. 5. sık iğnemden 1 2 3 4. Bir tane zincir, tığımın başına ipimi aldım. Hemen aradaki ara trabzanlarımı yapıyorum.
4 tane trabzanımı ikili trabzan olarak gidiyorum. Bir tane zincir, bir tane sık iğne atladım. 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 tane zincirimi çektim. Hemen şu kısımdan geriye doğru sayıyorum. 1 2 3 4 5. sık iğnemden giriyorum. Burada kaydırma tekniğiyle ilerliyorum. 1 2 3 4 Bir tane zincir, hemen bu kenardaki trabzanlarımı ikili trabzan olarak geçiyorum. Şimdi modelimizin tekrarını yapacağız arkadaşlar. İki sıradan oluşuyor örneğimiz. Şöyle 2 4 5. trabzanımı da yapıyorum. Şimdi ilk başta nasıl başladıysak aynı şekilde ilerliyoruz. Şimdi 1 2 3 4 5 tığımın başına 3 defa ipimi aldım. Burada yine trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle örneğimi bir göstermek istiyorum sizlere. Evet. Şimdi diğer örneğimizi kuruyoruz. Bu kenar trabzanlarımı yapıp örneğimi göstereceğim. Evet, kenar trabzanlarımı yaptım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimizi çektik. Tığımızın başına 2 defa ipimizi aldık. Buradan 3'te çektiğim trabzanım, bir tane sık iğnem, 1 2 3 hemen bir alt sırada yapmış olduğumuz gibi kaydırma tekniğiyle geçtim. Şimdi zincirlerime geçiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8. Hemen şu kısımdan girdim. Tığımın başına bir defa ipimi aldım. Burada 6 tane zincir çekmiştik. 6 tane zincirimi şöyle ortalıyorum. Ortasından giriyorum. Trabzan yapıyorum. Artık bir alt sırada yapmış olduğum gibi yine bu kısma yaprağımı yapıyorum. Evet, örneğimiz bu şekilde tekrar ederek ilerliyor. Ben örneğimi sizler için birkaç sıra ilerleyip sizlere tekrar göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, örneğimi sizler için 4 örnek ilerledim. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Farklı örnek, farklı model arayanlar için çok güzel bir örnek. Bu kısmı ters yönü, şöyle düz kısmı arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.